Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Hercai dizisinin başarılı ismi Ebru Şahin'den olacak. Ebru Şahin oyunculukta ve gerçek hayatta çok başarılı. Başarılı olan oyuncumuz ünlü basketbolcu Cedi Osman'la evlilik hayatı yaşıyor. Birbirine yakışan çiftlerimizin mutlu fotolarını, yeni paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.